Hercai kırk dördüncü bölümde neler olacak? Hercai finale mi gidiyor? Hepsini bu videoda açıklayacağım. Öncelikle Reyyan ve Miran artık mutlu olsun diyenler aşağıdan videoyu beğensin, sayımızı görelim. Hercai Zehra son bölümde bomba gibi geldi. Asıl Hercai şimdi başlıyor diyebiliriz. Artık tüm gerçeklerin ortaya çıkmaya başladığı çok heyecanlı bir bölüm izleyeceğimizi söyleyelim. Diziye Aslan Bey'in dahil olmasıyla Miran'da kıskançlık krizlerinin patlak vereceğini söyleyelim. Sonunda Miran ve Aslan Bey kapışmasına hepimiz şahit olduk. Aslan Bey Reyyan için Miran'ı çok daha fazla zorlayacak. Hatta Aslan Bey öyle bir plan yapacak ki Reyyan'la baş başa kalacağı bir plan yapacak. Ve Miran'ın da bir yolunu bulup oraya getirecek. Reyyan ve Aslan Bey yan yana gören Miran çıldıracak. Aslan Bey'i öldürme niyetiyle tehdit edecek ve Reyyan'a da reş çekecek. Fakat daha sonra gerçekler ortaya çıkınca Reyyan'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Ve sonunda artık baba oğul buluşması, yani Hazar ve Miran buluşmasına doğru gidiyoruz. Artık tüm gerçekler ortaya çıkıyor. Azize ise yine müthiş bir plan yapacak. Reyyan'ın gözünün yaşına bakmayacak ve Reyyan'ı aslan yapmaya çalışıp Miran ve Reyyan aşkını bitirmek ve darbe vurmak isteyecek. Yani Azize artık gözünü iyice karartacak. Hatta Aslan'ın planına Azize destek verecek. Aslan ve Reyyan'ı Miran'dan habersiz bir yerde buluşturmaya çalışacak. Onları o şekilde gören Miran'ın Reyyan'ı terk edeceğini çok iyi bilmekte. Tüm gerçeklerin ortaya çıkması acaba dizimiz final mi yapıyor dedikodularını da ortaya çıkardı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.